Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İman ve Küfür Muvazeneleri adındaki kitabına Asa-yı Musa'daki Meyve Risalesi'nin ikinci meselesini alarak buraya koyan Bediüzzaman Hazretleri bu mukayesenin ne olduğu hususunda bir başka örneğini bize gösteriyor. 1943-44 yıllarında yazılan, hapishane şartlarında yazılmış, kaleme alınmış olan bir ders bu. Risale-i Nur'dan gençlik rehberinin güzelce izah ettiği gibi, ölüm o kadar kat'i ve zahirdir ki, o kadar kesin ve açık bir hakikat ki, bugünün gecesi ve bu güzün sonbaharın kışı gelmesi gibi ölüm başımıza gelecek. Yani 500'e yakın Denizli Hapishanesi'ndeki mahpuslara hitaben yazılmış bir ders bu ama Risale-i Külliyatının içine girdiği için kıyamete kadar gelecek insanların mahpuslara yazılan bu dersten elbette alacakları hisseleri var. Biz de hissemizi alıyoruz zaten. Bu hapishane nasıl ki mütemadiyen çıkanlar ve girenler için muvakkat geçici bir misafirhanedir. Öyle de bu zemin yüzü dahi acele hareket eden kafirlerin yollarında bir gecelik konmak ve göçmek için bir handır. Eskiden hanlar vardı, sonra oteller çıktı ortaya. Dünya bir otel gibi, yani gelip geçici, insanın birkaç gün kaldığı bir otel gibi dünya. Her bir şehri 100 defa mezaristana boşaltan ölüm, elbette hayattan ziyade bir istediği var. İşte bu dehşetli hakikatin muammasını Risale-i Nur halbe keşfetmiş. Yani ölüm nedir? Ölümün mahiyeti nedir? Herkesin korktuğu bu hakikatin iç yüzü nedir? Onu anlatıyor. Bir kısaca hülasa şudur. Madem ölüm öldürülmüyor ve kabir kapısı kapanmıyor, elbette bu ecel celladının elinden Ve kabir hapsi münferidinden, kabrin yalnız başına hapsinden kurtulmak çaresi varsa, insanın en büyük ve her şeyin fevkinde üstünde bir endişesi, bir meselesidir. Evet, çaresi var. Ve Risale-i Nur Kur'an'ın sırrıyla o çareyi 2 kere 2 4 eder derecesinde kat'i ispat etmiş. Kısacık hülasası şudur ki, ölüm ya idam-ı ebedidir, ebedi bir idam, hem o insanı hem bütün ahbabını ve akaribini, akrabalarını asacak bir dar ağacıdır veyahut başka bir baki aleme gitmek ve iman vesikasıyla saadet sarayına girmek için bir terhis tezkeresidir. Yani insanların kendi inançsızlığı nazarında ölüm ya idam olup yok olup kaybolup gitmek, hiçliğe mahvolmaya düşmektir ya da cennetin ebedi saadet sarayına girmesi için bir terhis tezkeresi bu dünyadan. Ve kabir ise ya karanlıklı bir hapsi münferit, yalnız başına bir hapis ve dipsiz bir kuyudur, İnançlı insanın nazarında öyledir. Veyahut bu zindanı dünyadan, dünya zindanından baki ve nurani bir ziyafetgah ve bağistana, bağlara açılan bir kapıdır. Bu hakikati gençlik rehberi bir temsil ile ispat etmiş. Mesela bu hapsin bahçesinde asmak için dar ağaçları konulmuş ve onların dayandıkları duvarın arkasında gayet büyük ve umum dünya iştirak etmiş bir piyango dairesi kurulmuş. Biz bu hapisteki 500 kişi herhalde hiç müstesnası yok ve kurtulmak mümkün değil. Bizi birer birer o meydana çağıracaklar. İdam sehpalarının bulunduğu meydana çağıracaklar. Ya gel idam ilanını al, dar ağacına çık veya daimi hapsi münferit pusulasını tut, bu açık kapıya gir. Veyahut sana müjde, milyonlar altın bileti sana çıkmış, gel al diye her tarafta ilanatlar yapılıyor. Biz de gözümüzle görüyoruz ki birbiri arkasında o dar ağaçlarına çıkıyorlar. Bir kısmın asıldıklarını müşahede ediyoruz.
Bir kısmı da dar ağaçlarını basamak yapıp o duvarın arkasındaki piyango dairesine girdiklerini, orada büyük ve ciddi memurların kati haberleri ile görür gibi bildiğimiz bir sırada bu hapishanemize iki heyet girdi. Bir kafile ellerinde çalgılar, şaraplar, zahirde gayet tatlı helvalar, baklavalar var. Bizlere yedirmeye çalıştılar. Fakat o tatlılar zehirlidir. İnsi şeytanlar, insan şeytanları içine zehir atmışlar. İkinci cemaat ve heyet ellerinde terbiyenameler ve helal yemekler ve mübarek şerbetler, içecekler var. Bize hediye veriyorlar. Ve bir ittifak beraber pek ciddi ve katı diyorlar ki o mübarek ikinci heyet, eğer o evvelki heyetin çalgılar, şaraplarla gelen evvelki heyetin sizi tecrübe için verilen hediyelerini alsanız, yeseniz, bu gözümüz önündeki şu dar ağaçlarda başka gördükleriniz gibi asılacaksınız. Eğer bizim bu memleket hakiminin fermanıyla getirdiğimiz hediyeleri evvelkinin yerine kabul edip ve terbiyenamelerdeki duaları ve evratları okusanız, o asılmaktan kurtulacaksınız. O piyango dairesinde ihsan-ı şahane olarak her biriniz milyon altın biletini alacağınızı görür gibi ve gündüz gibi inanınız. Eğer o haram ve şüpheli ve zehirli tatlıları yeseniz, asılmaya gittiğiniz zamana kadar dahi o zehrin sancısını çekeceğinizi bu fermanlar ve bizler müttefikan size haber, kati haber veriyoruz diyorlar. Bu bir misaldi, örnek olarak temsili hikayeyi anlattı Bediüzzaman. Şimdi hakikate geçiyor. İşte bu temsil gibi her vakit gördüğümüz ecel darağacının arkasında mukadderat-ı nevi beşer piyangosundan ehli iman ve taat için, yani itaat edenler, iman edenler, takva sahipleri için hüsnü hatime şartıyla, yani imanla kabre girmek şartıyla ebedi ve tükenmez bir hazinenin bileti çıkacağını %100 ihtimal ile sefahat ve haram ve itikatsızlık, inançsızlık ve fıskta günahlara devam edenler tövbe etmemek şartıyla ya idam-ı ebedi, ebedi bir idam, ahirete inanmayanlara veya daimi ve karanlık hapsi münferit, yalnız başına bir hapis. Bu da ruhun baki olduğuna inanan ama sefaatte gidenlere ve şekaveti ebediye, ebedi cehennem ilamını alacaklarını %99 ihtimal ile kati haber veren, başta ellerinde nişaneyi tasdik olan hadsiz mucizeler bulunan 124 bin peygamberler. Yani bunun böyle olduğuna şahit 124 binden fazla Allah'ın ümmetlerin arasından seçtiği, görevlendirdiği peygamberler hepsi bunu söylüyor. İman edenler, imanın icabını yerine getiren, itaat edenler ebedi cennetlere kavuşacak diyor. Müjde bu. Öbür türlü inanmayanların ise ebedi cehennem azabına yuvarlanacaklarını her birisi mucizeye mazhar olmuş peygamberler şahit olarak haber veriyor. Ve onların verdikleri haberlerin izlerini ve sinemada gibi gölgelerini keşif ile, zevk ile görüp tasdik ederek imza basan 124 milyondan ziyade evliyalar, Kaddesallahu esraruhum, Allah sırlarını mukaddes kılsın. Ve o iki kısım meşahir-i insaniyenin, insanların meşruları olan 124 binden fazla peygamberlerin, 124 milyondan fazla evliyaların haberlerini aklen, kat'i bürhanlarla, ispatlarla ve kuvvetli hüccet delillerle, fikren ve mantıken yakini bir surette ispat ederek tasdik edip imza basan milyarlar gelen geçen muhakkikler, büyük İslam alimleri. Onlardan, o muhakkiklerden tek birisi Risale-i Nur'dur. 20 senedir en muannit inatçı filozofları ve mütemerrit zındıkları susturan eczaları, parçaları meydandadır. Herkes okuyabilir ve kimse itiraz etmez. Evet, milyarlarca muhakkikler, büyük alimler, müçtehitler ve sıddıkinler bir icma hepsi birden mütevatiren nevi insanın güneşleri, kamerleri, ayları, yıldızları olan bu üç cemaat azime ve bu üç taife-i ehl hakikat ve beşerin insanlığın kutsi kumandanları olan bu üç büyük ve âli heyetlerin fermanlarıyla verdikleri haberleri dinlemeyen ve saadet-i ebediye giden, yani cennete giden, onların gösterdikleri yol olan sırat-ı müstakimde dosdoğru yolda gitmeyenler %99 dehşetli tehlike ihtimalini nazara almayan ve bir tek muhbirin, haber veren kişinin bir yolda tehlike var demesiyle o yolu bırakan, başka uzun yolda hareket eden bir adam elbette ve elbette vaziyet şudur ki, yani 124 binden fazla peygamberlerin verdikleri bu haberleri 124 milyondan ziyade evliyalar, milyarlar gelmiş geçmiş büyük İslam alimleri böyle haber verdikleri halde bunları dinlemeyip bir kişinin yok canım belki ahiret yoktur demesine kalan adamın vaziyeti şudur ki, iki yolun, yani iman yoluyla inkarcılık yolunun hadsiz muhbirlerin, hadsiz haber vericilerin katı ihbarları haberleriyle en kısa ve kolayı ve %100 cennet ve saadet ebediyi kazandığını bırakıp en dağdağlı ve uzun ve sıkıntılı ve %99 cehennem hapsini ve şekaveti daimeyi, daimi şikayetlenmeyi netice veren yolunu ihtiyar ettiği halde, o yolu, yanlış yolu seçtiği halde, dünyada iki yolun bir tek muhbirin yalan olabilir haberiyle %1 bir tek ihtimal tehlike ve bir ay hapis imkanı bulunan kısa yolu bırakıp menfaatsiz, yalnız zararsız olduğu için, dünyadayken zararsız olduğu için uzun yolu ihtiyar eden, yani dinden, imandan uzak bir yolu seçen behbat, sarhoş divaneler gibi dehşetli ve uzakta görünen ve ona musallat olan ejderhalara ehemmiyet vermez. Sineklerle uğraşıyor. Yalnız onlara ehemmiyet verir derecede aklını, kalbini, ruhunu, insaniyetini kaybetmiş oluyor diye iki tarafın mukayesesini Bediüzzaman böyle yaptı. Yani aslında bir mahkemede kendi davasına iki tane şahit bulan adam, şahit bulamayan adam karşısında davayı hemen kazanıyor. Hakimler heyeti, üç kişilik heyet, mahkeme başkanı başta olmak üzere, şahidin var mı senin diyor birine, yok diyor. Senin şahidin var mı? Var. Kim? Şunlar şunlar. Çağırın dışarıdan gelsinler.
Ve onlara soruyor, sen bu adamın iddia ettiği şeylere şahit misin? Gördün mü? İki kişi şahidiz hakim bey deyince adam davayı kazanıyor. Şimdi burada Allah var, ahiret var diyen şahitler iki kişi değil, 2000 kişi değil, 124.000 peygamber. Hiç yalan söylememiş insanlar bunlar. Doğruluk üzerine hayatları geçmiş olan insanlar. Onların verdiği bu haberi iman eden, imanın icabını dünyada yaşayan, Allah'ın emir ve yasaklarına uyan insanlar temelli kalmak üzere cennete gidecek, yani cennete gidecekler diye müjdeliyorlar. Sen milyarlar gelmiş geçmiş büyük İslam alimleri akıl, mantık, delil, ispatı dayanarak peygamberleri ve evliyaları tasdik ediyor. Sen bunlara inanmayıp efendim belki ahiret yoktur diyen, belki Allah yoktur diyen adamın peşine düşüyorsan elbette sende ne akıl var, ne mantık var, ne kalp var, ne vicdan var, ne ruh var. Sen insanlıktan çıkıyorsun o zaman ya, Allah Allah. Ama insan evhamlıdır. Mesela trafikte şu yoldan gidenleri çevirme yapıyorlar deyince ya belki bana denk gelir diye adam uzun yolu dolanarak gidiyor gideceği yere. Neme lazım diyor, başımı belaya sokmayayım. Sen bu kadar bu dünyada böyle tedbirli davranıyorsun. Ahiret meselesinde bu kadar şahitler var. Ahiret yok gibi yaşarsan sen kendi başına belayı kendi elinden almışsın demektir ya. Sonra ben nereden düştüm bu cehenneme? Sen istedin be kardeşim. Göz göre göre sen cehenneme gitmek için adeta Allah'a yalvardın gibi yaptın. Bar, pavyon, meyhane, içki, kumar, çıkmadın oralardan. Niye ben buraya düştüm? Düşersin tabii. Bu kadar haber vericilerin verdiği haberleri inanmadın, yok saydın. Ondan sonra da başın belaya sen soktun kardeşim. Allah kullarını cehenneme atmak için yaratmamış. Cennete gelsinler diye yaratmış. Ama cenneti hak etmek için de imtihandan geçiriyor. Bakın, 4 tane büyük kutsal kitap, 110 tane sayfayı muhtelif peygamberlere Allah boşuna mı vermiş? Yol gösterici olarak, hidayet rehberi olarak o kutsal kitapları göndermiş. Eski ümmetler kendi kitaplarını da yani tanınmaz hale getirmişler. Kitaplarını bozmuşlar, tahrip etmişler.
Özellikle Yahudiler Tevrat ve İncil'i anlaşılmaz hale getirmişler. Hangisi ayet, hangisi insan sözü hiç belli değil. Dolayısıyla Kur'an-ı Azimüşşan'ı da bozmaya çalışmışlar ama Yahudiler ne kadar uğraşmışlarsa ilave etseler olmuyor, çıkarsalar gene olmuyor. Çünkü onun korumasını Allah kendisi de almış. Hicr suresinin 9. ayetinde Allah taahhüt ediyor. İnna nahnu nezzelna zikra ve inna lehu lehafizun. Ya onu biz indirdik, onu koruyacak olan da biziz diyor Allahu Teala. Allah'ın korumasında olan Kur'an-ı Azimüşşan'ı bir de mucize damgası koymuş Cenab-ı Hak. Ne kadar uğraşmışlarsa Kur'an'ı bozmaya güçleri yetmemiş, yetmeyecek. Kıyamete kadar da orijinalliğini aynen Allah'tan geldiği gibi koruyacak. Hem peygamberler gönderiyor, hem kutsal kitaplar 110 semavi sayfa gönderiyor. Hem peygamberlere varis olan alimler gönderiyor, evliyalar oluyor. Hiçbirisini dinlemiyorsun, kale almıyorsun. Canının çektiği gibi yaşarsan, canının çektiği bütün hevesler seni cehenneme sürükler. Allah'ın istediği gibi yaşarsan o zaman cennete gidersin. Devam edelim. Madem hakikati hal budur, biz mahpuslar dedik ya, 500 civarındaki Denizli hapishanesindeki mahpuslara hitaben bunları söylüyor. Biz mahpuslar, Bediüzzaman da içeride mahpus, 70 tane talebesi var kendisinden beraber. Onlar da hapishane şartlarında yaşıyorlar. Ama şunu söyleyeyim, Risale-i Nur talebelerinin Denizli hapishanesine girmesinden sonra oradaki mahpusların hepsi Nur talebelerine hocalar, hocalar diye hocam, hocam, hocam <laughs> namaz abdesti hepsi. Bir kısmı hafız. Ya öyleleri de var. Bir kısmı vaiz. Müftü olanlar da var. Mesela Gönenli Mehmet Efendi'yi Bediüzzaman'la aynı kelepçeye kelepçelemişler. İstanbul'un sayılı vaizlerinden, sayılı hocalarından, Kur'an kursu sahibi ve hafız yetiştiren bir insan. Onlar da orada. Ve nice mahpusların orada namaz surelerini öğrenmesine, namaz kılmaya alışmalarına vesile olmuşlar. Bazı mahpuslar da hafızlardan hafızlık eğitim almışlar, biliyor musunuz? Tam olmasa da bazıları hıfzetmiş Kur'an'ın önemli bir bölümünü.
Üstad hepsine birden diyor, biz mahpuslar bu hapis musibetinden intikamımızı tam almak için. Bak Müslümanın intikamı da nasıl olacakmış bak. Bu hapis musibetinden intikamımızı tam almak için o mübarek ikinci heyetin hediyelerini kabul etmeliyiz. <laughs> Yani ellerinde helal yemekler, mübarek şerbetler, bir takım dualar, terbiyelerle gelen mübarek heyet vardı ya. İkinci heyetin diyor hediyelerini kabul etmeliyiz. Yani nasıl ki bir dakika intikam lezzeti ve birkaç dakika veya bir iki saat sefaat lezzetleriyle bu musibet bizi 15 ve 5 ve 10 ve 2-3 sene bu hapse soktu. Dünyamızı bize zindan eyledi. Yani bir anlık öfkeyle adamı vuruyorsun. Adamın en az 15 senelik ömrünü ortadan kaldırdığın için öldürmekle onun yerine hapse giriyorsun. Bütün hafifletici sebepler dikkate alınarak en az 15 sene yatacaksın orada. Başka adam hırsızlıktan girmiş. Efendim namus meselesinden girmiş. 3 sene, 5 sene, 10 sene, 15 sene yatanlar var. Madem ki yaptığımız hataların neticesinde bizi buraya soktu bu hatalarımız, biz dahi bu musibetin ramına ve inadına 1-2 saat müddeti hapsi, hapiste geçen bir saatlerimizi 1-2 gün ibadete ve 2-3 sene cezamızı mübarek kafilenin hediyeleriyle 20-30 sene baki bir ömre ve 10 ve 20 sene hapiste cezamızı milyonlar sene cehennem hapsinden affımıza vesile edip fani dünyamızın ağlamasına mukabil baki hayatımızı güldürerek bu musibetten tam intikamımızı <laughs> almalıyız. Ya Müslümanın çeşitli sebeplerden düşmüş olduğu hapis musibetten intikamı böyle olması lazımmış. Namaza, niyaza başlayıp Kur'an okumasını öğrenip bol bol istiğfar ederek Allah'tan af dileyerek milyarlar senelik ebedi hayatın saadetini kazanmaya hapis zamanlarını vesile yapabiliriz diyor Bediüzzaman. Hapishaneyi terbiyehane gösterip vatanımıza ve milletimize birer terbiyeli, emniyetli, menfaatli adam olmaya çalışmalıyız.
Ve hapishane memurları ve müdürleri ve müdebbirleri, gardiyanları dahi cani, katil, eşkıya ve serseri ve sefahatçi ve vatana muzır zannettikleri adamları bir mübarek dershanede çalışan talebeler görsünler ve müftehirane iftiharla Allah'a şükretsinler diye dersini Bediüzzaman böyle bağlamış. Daha önce bir münasebetle nakletmiştim. Burası tam yeri olduğu için tekrarlamakta fayda var. Bir gün Denizli Başsavcısı Denizli Hapishanesi'ni ziyarete geliyor. Hapishane müdürüyle odasında görüşüyorlar. Müdür bey, asayiş berkemal mi? Sayın savcım, asayiş tam berkemal. En küçük bir vukuat söz konusu değil ama bir sıkıntımız var. Nedir o demiş. Yahu demiş, bu Nurcular Denizli Hapishanesi geldiğinden bu yana hapishanede namaz kılmayan kimse kalmadı. Herkes namaz kılıyor. Hem de cemaatten kılıyorlar. Yani bu adamları 15 sene hapse atmaktansa 15 hafta Risale-i okutulsa daha çabuk ıslah olurlar diyor savcıya. Sıkıntımız da şu, herkes namaza başladığı için topluca namaz kıldıklarından hapishanenin mevcut suyu yetmiyor. Buraya ilave su takviyesi istiyorum diyor. Asayiş yolunda, herkes namazda ama su yeterli değil. Lütfen başsavcım buraya su yetiştirin. <laughs> Onu da yapmışlardır mutlaka. Yani Bediüzzaman Hazretleri ve talebelerinin Denizli Hapishanesi'nde mahpusların arasında yapmış olduğu bu güzel hizmetlerden sonra nice azılı katiller, hem de 3-4 adamı tavuk keser gibi gözünü kırpmadan öldüren azılı katiller, namazı da başladı ya, tahta kurusunu yakalamış bir tanesi, üstada gelmiş, hocam diyor, bu tahta kurusunu öldürmek günah mı? Ulan köftehor adam öldürürken gözünü kırpmıyordun. Ne oldu sırada tahta kurusunu öldüremez hale geldin sen? Tabii adamın imanı parladı. İmanı kuvvetlenince Allah'ın yarattığı cana kıymak benim hakkım değil diye soruyor. Günah değil dese iki parmağının arası ezecek. Bediüzzaman ne dedi bilmiyorum tabii ben. Ama onun öyle gelip sorması çok ilginç. Azılı katil adam 3-4 kişiyi öldürmüş, kurşunlamış, bıçaklamış, nasıl öldürdüyse şimdi öldüremez hale gelmiş. Bırak insanı, böcek öldüremez hale gelmiş. İşte bundan dolayıdır ki hapishane müdür ve gardiyanları bu mahpusları Islah etmek için 15 sene hapse atmaktansa 15 hafta Risale-i Nur okutulsa daha çabuk ıslah olurlar diyor. Bediüzzaman bu hakikate binaen diyor ki inşallah bir zaman gelecek, hapishaneleri ıslah etmek için bahtiyar müdür ve gardiyanlar Risale-i Nur'ları mahpuslara ekmek gibi, ilaç gibi dağıtacaklar inşallah diyor. Ve şu anda onu yaşıyoruz, biliyor musunuz? Yani bizim İstanbul Yeni Asya Neşriyat'tan, İzmir'den bir kardeşimizin ekip olarak çalışmasıyla hapishanelere sürekli külliyat sevk ediliyor. Külliyattan istifade ederek yazılmış dini kitaplar gönderiliyor. Nice mahpuslar orada deniz mahpusları gibi ıslah oluyorlar elhamdülillah. Allah bu hizmette dışarıda, hapishanede fark etmez. Hizmet eden toplumun imanını kuvvetlendirmek, iman ve ameli salih sahibi, takva sahibi insanlar haline getirmek için çalışan bütün gayretli kardeşlerimizden ebediyen razı olsun. Bizi de o gayret ateşiyle kamçılasın. Bizi de Allah yolunda iman, Kur'an yolunda çalıştırsın Rabbimiz inşallah. Duasıyla bu akşamki dersimizde böylece tamamlamış olalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.